Sen hep böyle içiyor musun Elmas?
Yok abi. Sen geldin diye.
Ramazan, yarın sabah şirkete mi gitsek? Yarın erken belki birkaç gün dinlenmek istersin.
Abi hiç beklemeyelim. Geç otur hemen işlerin başına. Yapacak o kadar çok şey var ki. İstanbul artık bizim.
Masan seni bekliyor. Aynı babamın vasiyet ettiği gibi.
Herkes buradayken konuşalım. Ben dayıyı çok severdim. Babam gibi. Ayşe sağ ol. Oğlumla bana kimsenin yapmayacağı iyilikleri yaptın. Ama ben bu vasiyeti daha önce de reddettim. Dayının her şeyi Fehmi'nin ve senindir. Malın mülkün sarhoşluğu tehlikelidir. Benim kimsenin malında mülkünde gözüm yok. Ben baba mesleğine geri döneceğim. Demircilikten başka bildiğim bir şey yok. Oğlumu da alıp daha küçük bir eve geçeceğiz. Artık kimseye yük olmak istemiyorum.
Yük ne demek Ramazan? Burası senin de evin. Orası senin şirketin.
Ramazan abi. Biraz daha düşün.
Benim kararım kesindir Elmas, bilirsin.
Tabii abla. Çocuklar.
Çocuklar, hadi yatmaya gel artık. Gel oğlum.
Ovacık cezaevine geldiğin ilk günü hatırlıyor musun? Akseli beni öldürmek üzereydi. Bıçağı boğazıma dayamıştı hani. İşte İstanbul öyle bir bıçak. Ve hepimizin gırtlağında. Hemen böyle kestirip atma. Ben yine beraber savaşacağız zannediyordum. Ben yine omuz omuza olacağız zannediyordum. Ama sen bilirsin. Herkese afiyet olsun.